Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Gördüğünüz gibi şu an Minecraft'ta şey şehir yapıyorum bölümünün beşincisini çekeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi ön kameradayım. Bir saniye hemen ön kameradan çıkayım. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekçi mod, shader mod indirdim. Daha güzel görünsün diye. Gölgeleri de indirmiştim de arkadaşlar. Şu an gölgeleri katmayı unuttum. Onu sonradan başka videolarda katacağım. Gördüğünüz gibi böyle değişiklikler var. Tabi daha fazla değişiklik olacak. Bu arada arkadaşlar ben acil yaptım ama maalesef onun videosunu çekemedim. Çok uzun olurdu. Şöyle girdiğinizde acili, şimdi size yaptım her şeyini. Size acili gezdireceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar buralarda böyle oturma yerleri gibi yerler yaptım. Böyle gördüğünüz gibi burada mesela şey neydi, adını unuttum. Burada işte böyle şey yapıyorsunuz, yerinizi belli yapıyorsunuz falan filan. Nereye götüreceksiniz? Danışma gibi işte ya, danışma arkadaşlar. Buradan böyle merdiven yaptım. Asansör yapacaktım ama asansör olmadı arkadaşlar. Böyle. Bu arada hasta bakım odası, acil oda buralar. Böyle gördüğünüz gibi böyle yerler yaptım. Buralarda da lamba koydum. Fazla eşya olmadığı için arkadaşlar. Böyle yaptım işte. Bir saniye geçebilirsem. Öbür odaları da gezeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi bu odada şey neydi, adını unuttum. Bir bakalım adına arkadaşlar. Adı, buranın adı yoğun bakım. Buraya bakıyorsunuz. Normalde yoğun bakımda tek kişi olur ama arkadaşlar tek kişilik bir yer yap, yapılması için kötü olurdu. Onun için burayı böyle üç yerli yaptım. Gördüğünüz gibi burayı böyle yaptım. Burayı üç yerli yaptım. Gördüğünüz gibi burada da bir oda var. Burası da aynı öbür şey gibi, gördüğünüz gibi. Öbür şey gibi. Aynı onunki gibi yaptım. Yukarıda da bu arada ışıklar var. Böyle oldu işte arkadaşlar burası da. Buradan çıktığımızda, üst kata çıktığımızda, eğer çıkabilirsek tabi. Çıkamadık. Heh, çıktık. Tamam. Eğer şimdi buradan böyle çıkarsınız. Buradan en sonuncu kata geliyorsunuz arkadaşlar. Burada da gene aynı şekilde şeyler var.
Gördüğünüz gibi burası hasta bakım odamız. Yani acil servisimiz. Burası işte dediğim gibi fazla malzeme olmadığı için böyle hastaneyi yaptım. Mesela yoğun bakım var gene burada. Burada arkadaşlar faz-, fazla şey olmadı ama yatakları beyaz yaptım. Çünkü beyaz şey her yerde beyaz yatak olur. Yani her hastanede beyaz yatak görüyorum ben. Onun için böyle beyaz yataklar koyduk. Gördüğünüz gibi. Buralara da çiçek koyduk. Çiçekler de hastaların geldiğinde bıraktığı şeyler işte. Buralara da falan böyle şeyler yaptım. Gördüğünüz gibi burası da bir hasta bakım odamız daha. Şöyle girebilirsek. Gördüğünüz gibi hasta bakım odamız. Burası da aynı. Böyle kısacası böyle. Bunun tavanında ışık yok ama yerde var bunun. Gördüğünüz gibi burayı böyle yaptım. Şöyle buradan çıktığımızda arkadaşlar şöyle geliyorsunuz. Ve buradan da güzel bir yere geliyorsunuz. Burası da çatı katı arkadaşlar. Böyle bir yer yaptım. Çatı katı da burası. Böyle hastane yeri. Gördüğünüz gibi burada hastanenin ve helikopterin H şey, şeyini yazdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birazdan buraya bir şey yapmayı düşünüyorum. Otel gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Onun için şöyle gördüğünüz gibi buraya bir otel yapacağız. Ya da bugün değil de belki oteli en son video falan yapabiliriz arkadaşlar. Neyse gördüğünüz gibi başka videolar da gelecek. Gördüğünüz gibi başka videoda buralara ev yapacağım. Gördüğünüz gibi önceki videolarda A V M yapmıştık. Ondan sonra burada polislerin kalması için bir yer yapmıştık. Bir de polis karakolu yapmıştık. Yazısını hala düzeltemedim arkadaşlar. Düzelmiyor. Böyle polis, police yazacaktım ama polis kaldı böyle. Yazamıyorum öyle. Öyle kaldı işte. Evet, gördüğünüz gibi burası da böyle oldu. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.